Yeniden döndüm aranıza. Görüşürüz. Bir dakika ya, bir dur. Kaçıyor musun sen benden? Bak yanlış anlamaya başlayacağım ha.
Ne saçmalıyorsun kızım sen? Neyi ima ediyorsun?
Ben sana hiçbir şey ima etmiyorum. Ben sana direkt söylüyorum. Sen katilsin. Öldürürüm kızım. Ama sen aptal değilsin. Zeki kızsın sen. Arkanda şahit bırakmazsın. Şöyle yapalım, sen beni yalnız yakaladığında tekrar dene, olur mu? Bu arada Berk çok yakışıklı çocuk. Güzel seçim. Aferin sana.